Merhaba arkadaşlar, ben Gökay. Bugün sizlere bilgisayarı hızlandırma ve gereksiz ögeleri silmeyi göstereceğim. Öncelikle Windows başlat butonuna tıklıyoruz. Oraya yüzde temp yüzde yazıyoruz. Çıkan dosyayı açıyoruz. Buradaki gereksiz her şeyi siliyoruz. Yani her şeyi siliyoruz. Sonra bunlara atla diyoruz. Bir tane kalacak. Sonra e, çalıştırı açıyoruz. Oraya da temp yazıyoruz. Buradakileri de siliyoruz. E, biz yapmıştık zaten, o yüzden kaldı bunlar. Bunlar gerekli olduğu için silinmiyorlar. Evet. Şimdi bir de e, mesela bir oyun sildiniz. Oyun bilgisayardan silinmiyor tamamen. Bilgisayar Windows onu kendi saklıyor ve hard diskte kalıyor o oyun. O yüzden onu silmek için Filekiller diye bir şey var. Filekiller diye bir e, şeyimiz var, programımız. O siliyor bunları. O yüzden onu indirip silebilirsiniz. Şu an ben indiremiyorum, bir sorun var. Filekillerden istediğiniz her şeyi silebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.